Güncel YKS gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyorum. YKS ile ilgili bir son dakika açıklaması var ÖSYM'den. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca özel içeriklerden yararlanmak için kanalımıza katılabilirsiniz. Haydi başlayalım. Daha önce de değindiğimiz bir konu 2025 YKS nasıl olacak? Sorular nasıl olacak? Sistemde, formatında bir değişiklik olacak mı? Bu konuda son bir açıklama geldi ÖSYM yetkililerinden. Hemen bakalım ne demişler. Ulusal bir gazeteye konuşan ÖSYM kaynakları YKS'de herhangi bir değişiklik öngörülmüyor. YKS geçen yıllarda nasıl uygulanıyorsa bu yılda aynı şekilde uygulanacak. İçerik, teknik ve soru tipleri açısından herhangi bir değişiklik olmayacak dedi. Ayrıca YKS hazırlık sürecinde geçen yıllarda çıkan soruların çözülmesini de önerdiler. Haber bu şekilde arkadaşlar. Daha önce de benzer açıklamalar yapılmıştı. Hazırlık sürecinde ana kaynak olarak MEB yayınlarının kullanılması önerilmişti. Gelişmeler bu şekilde. Evet, 2025 YKS'nin formatında bir değişiklik yok arkadaşlar. Bunu tekrar sizlere hatırlatmak istedim. Videomuzun sonuna geldik. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.